Bak bu da polis arabası oğlum. Bak görüyor musun? İsterse bir hareket yapsınlar. Saniyelik, saniyelik oğlum. Saniyelik çekeceğim. Hiç merak etme. Aç gırtlağını sen. Onlar oğlum, onlar. Onları bırak bak. Ayrılmamak için oğlum. Ayrılmamak için. Cennette buluşalım, buluşalım baba dedin ya, al. Adına başka bir şey koysunlar. Engin. Aferin lan, iyi adamsın ha. O zaman da iyi adam demiştim. Şimdi iyi adamsın. İstediğin arabanın önüne çek babacığım. Kapıyı açana kadar bir saniye sürer. Bir saniyede zaten biz kendimizi hissederiz. İşte şimdi biz oğlumla ayrılmamak için atılan iftiranın üstüne şimdi babamızdan görüşmeye gidiyoruz. Üç tane polis arabası peşimizde. Merak etmeyin. Oğlumdan sonra ben yaşamayacağım, herkes iyi bilir. Engin senlik bir şey yok değil mi babam? Biz ayrılmayacağız, merak etme sen. Ayrılsak nerede buluşacaktık?
Cennette.
Evet, kim teklif etti bu olayı?
Ben.
Karşınızda. Karşınızda aptal bir adam yok. Ben oğlumu istedim lan. Şimdi bakacağız. Oğlumu vereceğim size. Oğlumu size vereceğim. Olacak olacak. Hani zorla bir şey söylüyormuşuz gibi davranma be. Liman oğlum, limana. Yusuf amcanın oraya. Bu çocuğun günahına girersin.
Bak sigaranın yanında. Tamam mı? Sigaran da emanet, bu da emanet. Tamam mı? Bak bırak.
Ben sigaramı migaramı hiçbir şey istemem ben artık. Kap.
Bunlar senin eşya zaten. O yüzden diyorum.
Işıkları yaktırmadı. Ya yok abicim. Oğlum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Savaş.
Bu yapmayacağım.
İstihbaratla görüştüm bir yandan da.
Hayır, sen sözünü tut ilk önce. Bak bunun günahına sen, bak sana amirim sen söz verdim dedim. Bunları seyrettikçe böyle hatırlarsın bizi.
Bak burada diyorum, burada. Bak gözünü aç bak.
Benim sigaramı, migaramı, biramı her şeye işlem yapmayabilirsin. O emanet, o bir yaşlı ablanın.
Tamam ben almayacağım bunu diyorum.
Komiserim bak psikolojisi bozuk. Metamfetamin içmiş adama böyle yapılmaz. Sen nasıl komiser oldun bilmiyorum da. Bana bak. O seni beni vuracak polislerin gelsin vursun arkadaşlar. Arama atacaklar.
Kimse bir şey yapmaz. Kaç defa Bak burada.
O zaman versene emanetimi. Ya versene sen benim malımı ya. Sen benim malımı nasıl gasp ediyorsun ya?
Kastetmiyorum. Saklıyorum seni.
Ya niye saklıyorsun? Koşsana buraya.
Kalabalıkta kaybolmasın diye.
Allah Allah. Oğlum gel.
Savaş, istihbaratla görüştüm.
Hayır komiserim onu. Abicim sen sözünü tutmuyorsun ki. Sen diyorsun ki bana çocuğu kes.
Senin hakkında herhangi bir şey yok. Geliyorlar onlar da.
Olan adam.
Herhangi bir dosyan bulunmuyor. Senin tek dosyan şu an e,
Oğlum sen git lan. Oğlum.
Baba şurada bir şey yok kendime.
çocuk kaçırmaktan dolayı varmış. İfaden varmış ondan.
O da kendi çocuğu zaten, bir şey olmaz.
He, başka hiçbir şeyden şeyin bulunmuyor.
Tamam ifadem yoksa gidin abi buradan. Komiserim onu bırak.
Çocuk kaçırmadan dolayı.
Nerede?
Gidelim bir ifade alıp bırakayım hadi.
Ben eve gelmiyorum. Alabilirsen gel al.
Sana bir yemek.
Yememe biz cennete gideceğiz dedim ya. Ben sana çok güvendim mi? Sen arkandaki benim emanetimi alamıyorsun da.
Ömer ne yapayım? Şey, Savaş. Memur he.
Biliyorum rütbe, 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 rütbe askerde. Rütbe memurlukta biz bunu niye sevmedik?
Tamam.
Savaş.
Çünkü normalde sivil olsaydı acayip bir şey söylerdin alırdın.
Savaş.
Ne yemek istiyorsun?
İşte biz beyler. Aynı izleyen arkadaşlarım, kardeşler, bütün Türkiye.
Savaş.
Ben çocuğuma kavuşmak istiyordum. Ama bu amirim bak söz verdiydi. Sözünü iki kere bir sağa sola bak. Şimdi arkamdan ne oluyor onu bilmiyorum da.
Savaş hiçbir şey olmuyor Savaş.
Benim cebimdekini kimse bilmiyor. Ama var ya.
Savaş.
Ben şu anda sana bir şey diyeyim mi? Bunu sorumlu sensin ha. Benim oğlumun şu anda öldürmemin sorumlusu sen, seni tutuyorum. Niye? Sen sözünü bir kere görev arkadaşlarına yediremedin ki.
Savaş.
Seyretmek isteyen herkes görür. Beni merak eden. Veya ne oluyor burada? Aa bir şey var diye. Olacak olacak. Olacak amirim. Olacak. Olacak kafasını olacak.
Ne amiri ne memuru ya.
Olacak.
Onlar vatandaş ya.
O arabayı değil, onu diyor bunu. Ayakkabılarını bağla bir kere. Bak, korkma korkma korkma. Ne yapıyoruz biz şimdi? Ne yapıyoruz? Niçin? Benim için. Beraber olsun. Hadi. Allah.
Haydi oğlum, haydi. Tamam bırak, hadi baba sen git.
Savaş abi. Çocuğu da korkutma bak. Çocuğu da
Savaş, biz varız oğlum, sıkıntı yok. Ali abini ara her zaman, istediğin zaman sıkıntı yok. Bırak. Sakın. Sakın abi, biraz sakin.